NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Hatırla Sevgili eserini üflemeye çalışacağız. Bu eseri üflerken dikkat etmemiz gereken hususlar var. Neler bunlar? Mesela e, Si'ler Kürdi Si'si, yani şu şekilde. Peki bir de mi'ler var, mi bemoller var. Mi bemolleri nasıl üfleyeceğiz? Mi bemolleri de şu şekilde göstereyim ben size. Parmağımızı yarım şekilde açacağız. Yani şöyle. Onu gösteriyorum. Re, mi, re, mi, re, mi. Yani orada o tonu yakalamanız lazım. Bunu iyi üfleyebilmek için. Bu zaten mi bemolü tanımanız için e, bu eseri seçtim. Kulağınız yatkın olduğundan dolayı siz e, mi bemolleri hemen e, kaparsınız diye düşündüm. İnşallah faydalı olmuştur. Olacaktır bu video. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.